Ve tabii ki böyle bir süreç içerisinde de bizim gibi elektronik atığı geri dönüştüren firmalara oldukça yoğun bir iş yükü düşecek kesinlikle.
Mesai bekliyor. Burada e, yine bir parantez açmakta fayda var herhalde. Özellikle beyaz eşyalar söz konusuysa ve biraz da eski tüplü televizyonlarımızdan bahsedelim.
Evet.
Hatta işin içine bir de floresan lambaların e, kullanıldığı elektronik eşyaları katalım.
Evet.
Şimdi diğerlerinden biraz daha ayrı tutmak ve değerlendirmek gerekiyor galiba onları. Çünkü bir kısmının içinde zehirli gazlar var, bir kısmının içerisinde daha farklı e, herhangi bir şekilde geri dönüştürülemeyecek ama mutlaka çok sıkı e, kontrol altında tutulup depolanması e, gerekiyor. Hani çünkü geri de dönüşmeyeceği için, toprağa da karışmayacağı için onun depo olarak kalması lazım. Bir o konuyu aydınlatabilir miyiz?
Tabii. Şimdi öncelikle şu e, tüplü televizyonlardan ve monitörlerden başlayalım.
Oradan başlayalım.
Şimdi e, görüntünün netleşmesi için bu televizyonların camının içerisinde ekran büyüklüğüne bağlı olarak değişmekle birlikte iki ila dört kilogram arası kurşun bulunur. İç taraflarında fosfor bulunur. Bu iki malzeme söz konusu tüpün camının geri dönüştürülemez olmasını sağlar maalesef. Onu, o camı artık geri kazanamıyorsunuz. Onu imha etmek, bertaraf etmek durumundasınız. Peki nasıl yapacaksınız? Doğaya zarar vermeden.
Evet.
Biz, bizim gibi firmalar bunu tabii ki imha sürecinde mesela bizim lisansımız yok. Düzgün bir şekilde parçaladıktan sonra imha için anlaşmalı, lisanslı firmalara göndeririz ve bunun karşılığında tabii mesela İzaydaş vardır Türkiye'de bu konuda çok önemli bir kurumdur.
O da ayrı bir ihtisas alanı yani.
İzaydaş'a göndeririz ve İzaydaş'a da işte gönderdiğimiz bir kilogram cam başına e, X lira, Y lira belirli bir ücret öderiz.
Ödersiniz.
Herhangi bir tüplü televizyonu ya da monitörü geri kazanmaya kalkarsanız bunun size maddi hiçbir getirisi yoktur. Bu tamamen gerçekten çevre adına gönüllü yaptığınız bir iş diyebiliriz. Şu anda dediğim gibi Türkiye'de bu bebek adımlarının atıldığı dönemde biz bunu yapıyoruz. Ama yurt dışında televizyon götürürseniz, yurt dışında buzdolabı götürürseniz, yurt dışında floresan götürürseniz bunlar her zaman üzerine ciddi rakamlar ödemeniz gereken tehlikeli atık, e, tehlikeli kısımları olan, çevreye zarar veren kısımları olan elektronik atıklardır. Floresanlar yine aynı şekilde içlerinde civa vardır. Kesinlikle doğaya karışmaması gerekir. Ama şu an için mesela bunları konuşuyor olmak da güzel. Çünkü e, siz de muhakkak hatırlıyorsunuzdur. Floresanların Türkiye'de daha yaygın kullanıldığı eski zamanlarda aynı zamanda sokaklardaki eğlencelerden biriydi maalesef.
Yaygın kullanıldığı zamanlar.
E, floresan patlatmak, floresan kırmak.
Floresan kırmak.
Hani o günlerden bugünlere gelmek ve artık floresanların en azından o şekilde sokaklarda Patlatılıp e, bir oyuncak olarak kullanılmadığını bilmek bile bizim içimizi rahatlatan konulardan biri.
Bir de buzdolabını isterseniz, hani çok masumane duruyor hepimizin mutfağında ama buzdolabında bizi atık durumuna geldiğinde bekleyen tehlike neydi?
Evet. E, buzdolabının içerisindeki gazlar ve buzdolabının üretiminde kullanılan dış yüzeyinin ile e, iç yüzeyi arasında kullanılan spesifik malzemeler. Yine yönetmelik içerisinde bunlar üreticilere e, belirli oranlara indirilmesi konusunda zorunluluklar var. İşin enteresan yanı şu an için Türkiye'de buzdolabının ne yapılacağı konusu kocaman bir soru işareti. Türkiye'de bir tane buzdolabı geri dönüşüm tesisi yok. Ve e, buzdolabı geri dönüştürmek üzere alabilmeye yetkili tek bir kurum ya da kuruluş da yok. Çünkü buzdolapları herhangi bir elektronik atık tesisinde değil, spesifik, kendileri için özel dizayn edilmiş ve sadece buzdolabını geri dönüştüren özel tesislerde işlem görmek zorundadır. Bu enteresan habere hemen arkasından şunu söyleyebilirim. İyi bir noktada var. E, firma olarak Türkiye'de bunu kurabilecek e, altyapısı, altyapıya, e, know-how'a ve yatırım gücüne sahibiz. Son aşamadayız. Kurmak üzereyiz. Çünkü kapasitesine bağlı olarak e, birkaç milyon eurodan birçok milyon euroya kadar diyeyim, e, tesis maliyetleri değişiyor. Şu an kurarsak ne yapacağızı da bilmiyoruz. Yani mesela ortalama bir buzdolabı geri dönüşüm tesisi saatte elli adet buzdolabı geri dönüştürmek üzere dizayn ediliyor. Saatte elli adet buzdolabı derseniz sekiz saatte dört yüz buzdolabı. dört yüz buzdolabı bir iş gününde. Nereden bulacaksınız şu anki şartlar altında? Hadi buldunuz, bunun nakliyesi nasıl? Yani çok uzun ve detaylı bir konu.
Evet.
Burada izleyenlerimizi de e, sıkmak istemiyorum ama sadece şunun e, müjdesini vereyim diyeyim.
Hı hı.
İlerleyen günler içerisinde lokasyonu tam belli olmamakla birlikte Türkiye yine e, ilk elektronik atık geri dönüşüm konusunda buzdolabı geri dönüşüm tesisine de kavuşuyor olacak. Çok kısa bir süre kaldı.
Evet, bu e, gerçekten hayırlı bir haber, <laughs> müjdeli bir haber. E, pek çok konuda geri kalıyoruz. Bu konularda artık en azından e, çağdaş ülkeler seviyesine e, gelmemiz lazım. Çünkü çok net bir şekilde artık görüyoruz. O kadar hızlı her şeyin bir yeni sürümü, bir yeni versiyonu çıkıyor ki elimizde bu atıklardan süratle çoğalmaya başlıyor.
Tabii ki.
Hani ne kadar medeniyet göstergesidir. Eskiden yabancı filmlerde görüyorduk sokağa atılmış olan bu tarz eşyaları.
Hı hı.
Şimdi biz de bir an önce kurtulalım da nasıl kurtulalım deyip bir gece ansızın kimse görmeden sokağa terk ediveriyoruz. Başıboş bırakıyoruz demek daha doğru herhalde.
Şunun altını çizmek istiyorum ben. Evet, sokağa hala koyabilirsiniz Türkiye'de. Gelip kimse size ceza yazmayacak. Yani gerçekleri konuşalım.
Hı hı.
Hatta siz sokağa koyacaksınız, arkanızı döneceksiniz, eve inip geri yukarıya çıkacak olursanız büyük ihtimal yerinde bile bulamayacaksınız. Bir hurdacı onu hemen alacak. Türkiye'de artık sona ermesi gereken en önemli konulardan biri bu. Hurdacılık. Örnekleyelim şu kablo.
Hı hı.
Bu kablo neden değerli?
Şu kaldı.
Alamadım ama tamam. Bu kablo neden değerli? İçinde bakır var.
Hı.
Şimdi bu kablo benim tesisime gelirse paramparça olacak. Yani parça parça keseceğiz. Bir makineye atacağız. Yaklaşık iki yüz iki yüz elli bin euro civarında bu makinenin değeri, yeni koyduk. Makinenin yaptığı şey de şu: plastiğini alacak, sağ tarafa atacak, hı hı. Bakırını alacak, sol tarafa atacak. Plastiğini de kazanacağım, bakırını da kazanacağım. Fabrikamda bu malzemenin göreceği işlem bu. Peki bunu eğer bir hurdacı alırsa ne olacak?
Hurdacı alırsa.
Yakacak.
Niye yakıyor?
Bildiğiniz yakacak. Plastiğinden kurtulmak için.
Şey, eritmek için.
Hı. Bir boş arazide bu plastik yanacak, toprağa karışacak, havaya karışacak.
Havaya karışacak.
Ondan sonra geriye bakır kalacak. Hurdacımız da o bakır üzerinden belirli bir kar elde edecek. İşte bu yüzden sokağa atmamak gerekiyor herhangi bir elektronik atığı. Doğaya zarar vereceğini, lisanslı bir firmanın eline geçmediği sürece doğaya zarar vereceğini ben size yüzde yüz garantileyebilirim. Çünkü maalesef bu tür şeylerin peşinde koşan insanların e, kar hırsı yüksek, çevre bilinci çok düşük.
Ne yazık ki öyle. Ee, geçtiğimiz yıllarda hatırlayalım, biz neredeyse hani evet. Atomik bazlı atıkları, reaktörük <laughs> bazlı atıkları bile kendi el yordamımız eski yöntemlerle e, bertaraf etmeye çalışıyorduk.
Süpürgeyle de iterek <laughs> şöyle radyoaktiflikten uzak kalalım diye.
Evet. Dileriz en kısa zamanda o konuda da bilincimiz artar. Buyurun, bir şey söyleyecektiniz.
Ee, şöyle söyleyeyim. Şimdi evinizde bir şeylerden kurtulacağınız zaman ya da artık işinize yaramıyor. Bu cihazı dışarıya koymadan önce lütfen internete girip elektronik atık geri dönüşümü yazalım. Yani bugün için e, tüm Avrupa ülkeleri içerisinde en yüksek internet kullanım oranına sahip olan ülkeyiz. İstatistikler onu gösteriyor.
Amerika'dan bile de hızlıymışız üstelik bağlantı hızımızda.
Ba- evet. E, işte bu konuda bu sihirli cümleyi, elektronik atık geri dönüşümünü yazdığında tüm şu an bizi izleyen e, değerli izleyicilerin muhakkak karşısına farklı seçenekler çıkacak.
Hı hı.
Ve bugünün insanı, modern çağın insanı olmak bunu gerektiriyor. bin dokuz yüz yetmişli yıllardaydı sanırım Intel'in kurucularından Moore, yaklaşık on sekiz ayda bir her e, mikro işlemcinin kapasitesi iki kat artacak dedi. İlk bunu söylediğinde güldüler. E, yaklaşık bir iki yıl sonra buna Moore kehaneti dendi. Bugünlerde Moore kanunu deniyor ve şu tartışılıyor. Acaba on sekiz ay çok mu uzun? Belki bir yıl içerisinde bütün mikro işlemcilerin kapasitesini iki katına çıkar- çıkarabiliriz. Bu şu demek bizim hayatımıza yansıması. Aldığınız en yeni bilgisayar bir sene sonra bir üst modeliyle ve iki kat güçlü bir üst modeliyle değişebilir. Televizyonunuzun görüntü kalitesi değişebilir. Yeni formatlar çıkar. Burada görmüş olduğunuz gibi zamanında belki içinde bulunduğu aileye çok güzel <laughs> dakikalar yaşatmış, anılar yaşatmış olan bu D V D player kullanılmaz hale gelebilir.
Anılar yaşatmışlar. Evet.
Bu yüzden Elektro, kullandığınız elektronik cihazı elektronik atık denmesi sadece bir zaman meselesidir. Yeterince zaman geçtiğinde her şey, tüm elektrikle çalışan cihazlar elektronik atık olacaktır.
Evet. Peki bizim bunlarla evimizin içerisini doldurmuşken son birkaç dakikamıza giriyoruz hı hı. ama daha sağlıklı bir şekilde size ulaştırılabilmesi için hani fişini çektik artık ben bunu kullanmayacağım dediğim andan itibaren yapabileceğim bir şeyler de var mı?
Evet. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Dediğim gibi biz firma olarak Ankara ve İzmir'de bu atıkları evlerden topluyoruz. Tabii burada biraz sabırlı da olması gerekiyor e, duyarlı vatandaşın. Çünkü X semtinden bizi arıyor, atığım var gelin alın. E biz o talepleri gruplamak semtlere göre ve daha sonra da ilgili semtlere araçlarımızı yönlendirmek zorundayız. Yani belki bugün bizi arayacak ve biz bir hafta sonra gidebileceğiz. Hı hı. Ama şöyle bir şeyin garantisini veriyoruz. Biz sizi bir gün önceden arıyoruz diyoruz. Ve bize ulaşmak iste firmalar, daha doğrusu vatandaşlarımız için de sıfır üç yüz on iki beş yüz yirmi sekiz yirmi on beş, sıfır üç yüz on iki beş yüz yirmi sekiz yirmi on altı numaralı telefonlar e, şu an için kullanıma açıktır. Tabii mesai saatleri içerisinde olmak kaydıyla.
Az önce verdiğimiz internet adresinden o yardımsever atiklar nokta com'da da yine size yönlendirici bir link var mıdır?
Tabii e, oradan da iletişim kısmından yine bize ulaşabilirler. Yalnız küçük bir düzeltme, nokta com değil çünkü orası tamamen e, bizim sosyal sorumluluk projelerimizi paylaştığımız bir portal, nokta org.
Buyurun. Ha, özür dilerim. Sonunu ben hemen bir daha rica. Nokta Org, affedersiniz.
Evet, yardımsever atikler nokta org e, sitesinden de şu an hali hazırda yürümekte olan veya zamanında tamamlamış olduğumuz tüm projelerimizi, e, sosyal sorumluluk projelerimizi hangi dernek, hangi vakıf, hangi kurum, kuruluş adına ne amaçla elektronik atık topluyoruz ve elde edilen geliri nerelere bağışlıyoruz?
Evet.
Bütün bunların detaylarına ulaşabilirler.
Hı hı. Peki o zaman aşağı yukarı son dakikamızdayız. Bir final cümlemiz varsa onu rica edelim sizden, sonra vedalaşalım.
İşinize yaramıyorsa işimize yarıyor diyeyim ben.
<laughs> Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki oturumumuzda yine masamız üstüne farklı materyallerle ve daha kullanışlı bir yasayla ya da e,
Daha netleşmiş diyelim kullanışlığının ötesinde, e, kuralları daha belirlenmiş bir yönetmelikle inşallah tekrar o yönetmeliğin neleri getirdiğini daha net konuşmak üzere bir araya gelebiliriz.
peki netleşmiş bir yasayla. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, işte yine veda zamanı. Biz yarın aynı saatte yine karşınızda olabilmeyi umut ediyoruz ama bize her konuda yazacağınız elektronik posta adresimizi hatırlatarak vedalaşalım. günce et kanal b nokta com nokta t r. Görüşünceye dek esen kalınız, iyi akşamlar.
İnanmadım İnandıramadım ya. Kanmadım, kandıramadım ya. Boğuldum, kurtaramadım ya. Uyudum, uyandıramadım ya. Son umudum gün batımında, rüzgarlar sustuğunda, vardım o an farkına. Akmayan nehirlerde yüzmüş gemilerimiz, doğmamış hilallerde asılı kalmış nefeslerimiz. Akmayan nehirlerde yüzmüş gemilerimiz, doğmamış hilallerde asılı kalmış nefeslerimiz. Ben oldum, sen olmadın ya. Konuştum, konuşmadın ya. Yok oldum, hep sen oldun ya. Dokundum, dokunmadın ya. Son umudum gün batımında, rüzgarlar sustuğunda, vardım o an farkına. Akmayan nehirlerde yüzmüş gemilerimiz, doğmamış hilallerde asılı kalmış nefeslerimiz.
Akmayan nehirlerde yüzmüş gemilerimiz. Doğmamış hilallerde asılı kalmış nefeslerimiz.